Beyzbolu değiştiren o kafaya top darbesi, on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmide, binlerce taraftar Cleveland Indians ile Yankees'in karşılaşmasını izlemek için New York'un Polo Grounds stadyumunu doldurdu. Chapman, hızlı refleksler ve olağanüstü savunmasıyla tanınan Cleveland'ın yıldız kısa stop oyuncusuydu. Öğleden sonraki maç. Chapman beşinci inningde platoya geldiği ana kadar normal bir tempoda ilerliyordu. Yankees atıcısı Carl Mays, topu alışılmadık derecede alçak açıdan fırlattığı kendine özgü submarine tekniğiyle atış yaptı. Önceki oyunlardan kirlenmiş ve yıpranmış top, akşamüstü gölgeleri arasında neredeyse görünmezdi. Chapman hafifçe öne eğildi ve atışı karşılamaya hazırlandı. Beyzbol topu öyle bir hızla kafasına çarptı ki sesi tüm stadyumda yankılandı. Hakem de dahil birçok seyirci topun Chapman'ın sopasına çarptığını sandı. Bir an için Mays, topun bunt olduğunu düşünerek onu aldı ve birinci baseye fırlattı. Chapman birkaç adım birinci baseye doğru yürüdü, sonra aniden durdu, dizlerinin üzerine çöktü, yüzünde şaşkın bir ifade belirdi, sol kulağından kan sızmaya başladı. Her iki takımdan oyuncular, Chapman tozlu zemine yığılırken hemen yanına koştular. Takım doktorları birkaç saniye içinde yanına ulaştı. Chapman ayağa kaldırılırken sendeleyip yönünü şaşırınca, tribünlerde tam bir sessizlik çöktü. Sahadan yardım alarak yürümeye çalıştı ama dengesini koruyamadı. New York Saint Lawrence Hastanesi'nde doktorlar kafatasının kırıldığını tespit ettiler. Çarpmanın şiddeti kemik parçalarını neredeyse bir inç beyninin içine itmişti. Cerrahlar acil ameliyat yaparak basıncı azaltmak için kafatasının bir parçasını çıkardılar. Chapman bir daha asla bilincine kavuşmadı. Ertesi sabah saat sıfır dört kırkta öldüğü açıklandı. yirmi dokuz yaşındaki Chapman, M L B tarihinde maç sırasında aldığı bir yaralanma nedeniyle ölen tek oyuncu oldu. Bu trajedi beyzbolu sonsuza dek değiştirdi. Lig kısa süre sonra speedball ve topu manipüle eden diğer atışları yasakladı. Daha da önemlisi, hakemler kirlenen topları düzenli olarak temiz toplarla değiştirmeye başladı. Bu da vurucuların topu daha rahat görmesini sağladı ve bu uygulama bugün hala devam ediyor. Kalecinin son kurtarışı, yirmi dokuz Kasım iki bin on yedide, Brezilya'nın Barras kentindeki küçük spor salonu bölgesel bir futsal maçını izlemeye gelen seyircilerle doluydu. otuz sekiz yaşındaki Santos Sousa, yerel amatör ligde mücadele eden Flamengo de Piripiri'nin kalecisiydi. Salon havası nemliydi. Tribünler heyecanlıydı ve maç son dakikalarına giriyordu. Hakemin düdüğü kalabalığın sesini yardı. Rakip takıma penaltı verilmişti. Santos Sousa, kale direkleri arasında yerini aldı, ayaklarının üzerinde hafifçe zıpladı, takım arkadaşları orta sahada sessizce bekliyordu. Rakip oyuncu topa kontrollü adımlarla yaklaştı, şut hızlı ve sert geldi, kalenin tam ortasına doğru, Santos Sousa atlamadı. Bunun yerine öne doğru bir adım attı, vücudunu genişletti ve topu göğsüyle karşıladı, çarpma güçlüydü ama olağanüstü değildi. Top zararsızca sekti, kalabalık coşkuyla bağırdı. Sousa kollarını kaldırarak sevindi, takım arkadaşları kritik kurtarış için onu tebrik etmek üzere yanına koştu. Her şey normal görünüyordu, birkaç saniyeye kadar, aniden yüz ifadesi değişti, bir anda şaşkınlık ifadesi belirdi, yakınındaki takım arkadaşına uzandı ve bacakları onu taşımaz oldu, vücudu gevşedi ve saha zeminine çöktü. Kutlama bir anda paniğe dönüştü, her iki takımın oyuncuları hızla sağlık görevlilerini işaret etti, takım doktoru saniyeler içinde yanına ulaştı ve kalp masajına başladı. Salon Sessizliğe gömüldü. Seyirciler arasındaki çocuklar dışarı çıkarıldı. Yaklaşık yirmi dakika boyunca kalbini tekrar çalıştırmak için mücadele ettiler. Paramedikler geldi ve müdahaleyi devralarak defibrilatör uyguladı. Elektrik şokları vücudunu sarsıyordu. Fakat kalbinden hiçbir tepki gelmedi. Tüm çabalara rağmen Santos Sousa bilincine bir daha kavuşmadı. Olay yerinde öldüğü açıklandı. Adli tıp, ölüm nedeninin ani kalp durması olduğunu belirtti. Büyük olasılıkla commotio cordis, yani kalp atım döngüsünün kritik bir anında göğüs duvarına gelen tam isabetli bir darbenin neden olduğu nadir fakat ölümcül ritim bozukluğu. Sahada ani yıldırım çarpması, on Ekim iki bin on sekizde Endonezya'nın Banyumas kentinde karanlık bulutlar belediye futbol sahasının üzerine çökerken iki yerel takım karşı karşıya geliyordu. otuz beş yaşındaki orta saha oyuncusu Raharaja, F B I Banyumas adına oynuyor ve tecrübeli bir futbolcunun özgüvenli adımlarıyla sahada ilerliyordu. Hava tüm öğleden sonra boyunca tehditkârdı, nemli bir hava, uzaktan gelen gök gürültüsü, buna rağmen maç devam ettirilmişti. yetmiş dakikada hafif yağmur başladı, oyuncular gökyüzüne baktı ama yağış hala kontrol altındaydı, seyirciler şemsiyelerini açıp izlemeye devam etti, kimse yaklaşan tehlikenin farkında değildi, fırtına bir anda şiddetlendi, tam on altı on yedide sahayı kör eden bir ışık tüm alanı aydınlattı, yıldırım hiçbir uyarı olmadan çarptı, sonradan ortaya çıkan görüntüler yıldırımın sahanın tam ortasına düştüğünü gösteriyordu, elektrik akımı ıslak zemine yayıldı, orta sahaya yakın duran Raharaja tam etkiyi aldı, vücudu anında kasıldı ve geriye doğru devrildi. İlk anda diğer oyuncular ne olduğunu anlamadı, kayıp düştüğünü sandılar, sonra biri bağırdı, yardım edin. Her iki takımın oyuncuları hareketsiz yatan Raharaja'nın yanına koştu, forması yoğun ısıdan hafifçe tüterken tamamen kıpırtısız yatıyordu, sağlık ekibi saniyeler içinde ulaştı, nabzı zayıf ve düzensizdi, elektriğin giriş yaptığı göğsünde ve sol omzunda yanık izleri vardı, yağmur şiddetini artırırken, paramedikler çamurlu zeminde kalp masajına başladı. Ambulans yedi dakika sonra geldi. Raharaja, takım arkadaşlarının ve seyircilerin şok içinde izlediği anlar eşliğinde Banyumas Bölge Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste doktorlar ciddi iç hasar tespit etti. Elektrik akımı kalp ritmini tamamen bozmuştu. Defalarca yapılan defibrilasyon, acil ilaçlar ve tüm çabalara rağmen kalbi stabil hale getirilemedi. Elektrik akımının oluşturduğu yanık hattı, kalp dokusunda geri dönüşsüz hasara neden olmuştu. on yedi kırk ikide. Yani çarpılmadan sadece seksen beş dakika sonra Raharaja'nın öldüğü duyuruldu. Meteorologlar daha sonra yıldırımın yaklaşık üç yüz milyon volt elektrik boşalttığını doğruladı. Hiçbir insanın hayatta kalamayacağı bir miktar. Platform dalışındaki ölümcül hata, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte Kanada'nın Edmonton kentindeki Commonwealth Havuzu, Dünya Üniversite Oyunlarını izlemeye gelen seyircilerle doluydu. yirmi bir yaşındaki Sovyet dalgıç Sergey Çalabashvili, sporun en parlak genç yeteneklerinden biri olarak görülüyordu.
Uzmanlık alanı on metrelik platformdu ve en zor dalışları bile neredeyse kusursuz bir hassasiyetle sergilemesiyle tanınıyordu. Yarışmadaki dördüncü dalışı için Çalabaşvili, sporun en zorlu hareketlerinden biri olan tuk pozisyonunda ters üç buçuk saltoyu denemeye hazırlanıyordu. Platformun kenarında durup derin bir konsantrasyona girdi. Seyirciler sessizliğe büründü. Platformdan kalkışı normal görünüyordu. Yeterli yüksekliği kazandı ve dönüşünü başlattı. Ama havadayken bir şey ters gitti. Çalabaşvili, tuk pozisyonundan biraz erken açıldı. Bu kritik hata dönüş hızını bozdu. Suya doğru inerken gerekli rotasyonları tamamlayamayacağı anlaşıldı. Dikey giriş yapmak yerine, Çalabaşvili başının arka kısmıyla beton platforma vurdu. Çarpmanın sesi arenada yankılandı ve herkes donup kaldı. Vücudu gevşek bir şekilde suya düştü. Kan, suyun içinde hızla yayılmaya başladı. Diğer dalgıçlar hemen havuza atladı. Sağlık ekipleri olay yerine koştu. Sudan çıkardıklarında bilinci kapalıydı. Betona çarptığı noktada kafatası açığa çıkmıştı. Paramedikler boynunu sabitledi ve kanamayı kontrol etmeye çalıştı. Hayati bulguları zayıftı ama mevcuttu. Alberta Üniversitesi Hastanesi'nde doktorlar beyin sapı ve beyincikte ciddi travma olduğunu tespit etti. Çalabaşvili yoğun bakımda yaşam destek ünitesine alındı. dokuz gün boyunca derin komada kaldı ve hiçbir nörolojik aktivite göstermedi. Tüm müdahalelere rağmen hasar geri döndürülemezdi. yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte Sergey Çalabaşvili'nin kalbi durdu. Genç dalgıç bilincini bir daha asla kazanamadı. Parlak kariyeri ve hayatı saniyelik bir hatayla trajik şekilde sona erdi.